Merhaba.
Merhaba.
Selam. Aa, Mora, seni görmek ne kadar güzel.
Seni görmek de öyle. <laughs>
<laughs> Mercan Sevgi Günü'nü bizimle kutlayacak yeni arkadaşlarını getirdiğin için teşekkür ederiz. Bu sene çok eğleneceğiz.
O zaman sizi tanıştırayım. Wonderwood'dan arkadaşlarım Tavşancık Bri ve Twist, Geyik Danessa ve Sprint, Tilki Felicity ve Flick.
Merhaba. Merhaba. Aa, yüzeyde yaşayan Wonderwood'lulara göre harika deniz kızlarısınız. Ben Martina ve bu ikisi de benim dostlarım. Tidy ve Bubbler.
Bu ikisi Glyde'ı hep tedirgin eder. Küçükken hep şakalaşırlardı.
Ve o şakaları artık bıraktılar. Değil mi Tidy? Bubbler? Bubbler, Tidy, size şaka yok dedim. <laughs> Sizi şakacılar, bunu hak ettiniz. <laughs> Peki, kim şehre gitmek ister?
Evet.
Tamam, burası şehir merkezi. Okyanus Krallığı'nın sihirli kalbi. Deniz altındaki en iyi moda, yemek ve eğlence hepsi burada başlar.
Bir sürü malzeme de var. Deniz kabuğunun her yerde bu kadar çok kullanıldığını bilmiyordum. Ya da kumun. <laughs> Bana yeni icatlar için bir sürü fikir verdi.
Yolun aşağısındaki su altı kafesini işletiyorum. Atıştırmalık ve smoothie için oraya uğrayalım. Sonra da su parkına gideriz.
Hey, umarım bir süre kızlara bensiz etrafı gezdirmen sorun olmaz. İster inan ister inanma hala hediyenin üstünde çalışıyorum. <laughs> Yarına kadar hazır olur, endişelenme. Sadece birkaç saat daha gerekiyor.
Ah, peki, sorun değil sanırım. <laughs> Arkadaşların çok tatlı. Onlara iyi vakit geçirtmek kolay olacak. Sen git, ben de hediye için sabırsızlanıyorum.
Elbette sabırsızlanırsın. Aslında senin sürprizini görmek için de sabırsızlanıyorum.
Aa, şey olacak. Bir şey. <laughs>
Onlar Wonderwood'dan gelen deniz kızları mı?
Martina bize geleceğinizi söylemişti. Ben deniz yıldızı Starya ve bu da neşeli dostum Bimi. Merhaba.
Ben gökkuşağı balığı Reydia. Dostum Filo ile etrafı renklendiriyoruz.
<laughs> Aynen öyle. Vay canına.
Vay. Siz tanıştığımız en havalı görkemlilersiniz.
Ve Kraliçe Daviana ile tanıştık.
Yapmayın, beni utandırıyorsunuz. <laughs>
Yeni arkadaşlarımıza smoothie hazırlayacaktım. Bize katılın.
<gasps> Wonderwood'da hiç bulunmadık. Bize orayı anlatır mısınız?
Elbette.
Hadi.
Ay, burası inanılmaz görünüyor.
Wow. Evet.
Tamam, planımız şu.
<laughs> Ve böylece tavus kuşu Peter, kokarca Sage'in parfümleri karıştırmasını bir daha istemedi. <laughs>
Oh, smoothie'leriniz nasıl?
Doyurucu ve çok lezzetli. Ah. <laughs> Teşekkürler.
Bunu söylediğime inanamıyorum. Ama yosunun tadını havuçtan çok sevmiş olabilirim.
Aa, bir tane daha alabilir miyim? Yüzmek gerçekten iştahımı açtı.
Bir smoothie daha geliyor. <laughs> Maura'nın en sevdiğidir. <laughs>
Ne oldu Martina?
Maura bana hep en iyi, en güzel hediyeleri verir. Mesela geçen sene bana Kraliyet Adası Spa günü, makyaj ve Kraliçe Daviana'nın tersini diktiği bir elbise vermişti.
Aa evet, hatırlıyorum. Eve gerçekten inci gibi parlayarak dönmüştün.
İnanılmazdı. <laughs> Ama ben Maura'ya sadece küçükken topladığımız deniz kabuklarından yapılmış bir kolye vermiştim.
Bunda ne sorun var ki? Ne güzel düşünmüşsün.
Maura'nın bana verdiğiyle karşılaştırınca çok şey geliyor. Basit. Bu sene ona en harika ve yaratıcı hediyeyi vermek istedim. Ama onun ne olduğunu bir türlü bulamıyorum ben. Ne yapacağım?
Mercan Sevgi Günü verdiğin hediyelerle ilgili değildir.
Birbirini sevmekle ilgilidir ve neşeni beraber paylaşmakla da.
Bir fikrim var. Neden sana yardım etmiyoruz Martina? Okyanus Krallığı'nda bu kadar dükkan varken eminim mükemmel hediyeyi bulmana yardımcı olabiliriz.
Emin misiniz? Sizi eğlenceli su parkına götürecektim ama.
Aa, sonra. Şu anda alışveriş yapmalıyız. Dostlar, toplanın. Flick, Flick.
Tidy, Bubbler.
Bimi, diğer dostlarımız nerede? Söyle hadi Bimi. Söylediğini onlara söylemeyiz.
Tidy ve Bubbler ben olmadan su parkına gitmemeleri gerektiğini iyi bilir. Hem de tam da bugün.
Eminim bunun Flick'le bir ilgisi vardır. Hep böyle şeyler yapar.
Mercan Sevgi Günü'nün yarın olması iyi oldu. Dostlarımızı bulduktan sonra Maura'ya doğru hediyeyi bulmak için koca bir öğleden sonramız olacak.
Ve kim bilir neler keşfedeceğiz. Mükemmel hediye orada bir yerde. Öylece bulunmayı bekliyor.
Harika!
Vakit doldu. Oh. Tidy, Bubbler, neden bana bir şey söylemeden gittiniz acaba? Hem de bugün. Tamam. Bakın dostlarım, söyleyin hadi. Bu kimin fikriydi?
Benim. Yine olsa yine yaparım.
Ah, tabii ki senin fikrinde Flick.
Aa.
Umarım Okyanus Krallığı'ndan gelen yeni dostlarımızın önünde bizi çok utandırmamışsındır.
<laughs> Endişelenme. Gözüm dostlarınızın üzerindeydi. Sorun çıkmadı. Sizler Wonderwood'dan gelen özel konuklarımız olmalısınız. Ben Yunus Dorinda ve arkadaşlarım okyanustaki en iyi akrobasi ekibidir. İşte Happy, Tipper ve Splasher.
Dostlarımıza göz kulak olduğun için sağ ol Dorinda. Şimdi gitmemiz gerekiyor ama...
Sadece birazcık daha. Lütfen.
Dorinda mutlu olduğunuzu söyledi. Sanırım burada biraz daha vakit geçirebilirsiniz. Ama çok değil. Aa! <laughs>
Sizlerle tanıştığıma gerçekten çok memnun oldum. Okyanus Krallığı'nı nasıl buldunuz?
Bayıldık. En sevdiğim kısmı yüzmeyi öğrenmek oldu. Bir yüzgeç hayranı olmaya başladım.
Yosunu gerçekten çok sevdim. Ve Martina içtiğim en güzel smoothie'leri yapıyor.
Deniz altında smoothie'yi ilk defa içmemiş miydin? <laughs>
Wonderwood'daki küçük kardeşlerimiz buraya bayılırdı. Yani su altında bir su parkı mı?
Bir dahakine kardeşlerinizi de getirin. Okyanus Krallığı aile ve eğlence demektir. Siz kaymayı denediniz mi? Denemelisiniz.
Hadi kayalım.
Evet. Kız kardeş demişken Maura nerede?
Mercan Sevgi Günü hediyesi üstünde çalışıyor. Benim için.
Ve bu kötü bir şey mi? Neden?
Çünkü Mercan Sevgi Günü yarın ve hala Maura'ya ne alacağımı bilmiyorum. Wonderwood'lu dostlarım alışverişte yardım etmeyi önerdi ama ya zamanında hediyeyi bulamazsam?
Bilmiyorum. Ne olur?
Ah, çok utanırım.
Eminim ki Maura senden gelen her hediyeyi beğenir. Verecek hediyen olmasa bile seni yine de sever. Mercan Sevgi Günü ruhunu unutma. Bu hediye verip almakla ilgili değil, sevgimizi göstermekle ilgili.
Ama hediye vermek sevgimizi gösterir.
Bu da bunun bir yolu. Başka yolları da var. Güven bana.
Vay.
Burası nasıl birden kalabalık oldu böyle?
Su parkı kalabalığı mı demek istedin? <laughs>
Merhaba, merhaba herkese. <laughs> Bakıyorum da Wonderwood'lu yeni dostlarımız Okyanus Krallığı'nın en iyi su parkını bulmuş. Bakalım, Bree, Twist, Danessa, Sprint, Felicity
Merhaba.
Merhaba.
ve Flick. Doğru söyledim mi?
Hem de herkesin adını.
Dans grubunda falan mısın?
Senkronize yüzme dans grubu. Ben Deniz Atı Setta. Grubumda Never, Skim, Arch ve Fen. Mercan Sevgi Günü için yeni havalı dansımızı çalışmaya geldik. <gasps> İnanmıyorum Martina. Gelirken Maura ve Glyde'a rastladık. Tüyo vereceğim ama Maura sana inanılmaz harika bir hediye hazırlamış. <laughs> Hediye o kadar harika ki düşüncesi bile dans etmemi sağlıyor.
Bu hangi şarkı? <laughs> Bayıldım.
Aa, o mu? <laughs> Önemli değil. Sadece ısınırken hep mırıldandığımız bir şey işte.
Evet.
Evet.
Aa, Seda, senin antrenman yapman gerekmiyor muydu? Yeni prova alanına yüzmemize ne dersin?
Aa, olur. Mercan Sevgi Günü'ne bir günden az kaldı ve kaybedecek zaman yok. Gidelim.
Okyanus Krallığı'nı keşfetmenin tadını çıkarın. Yarın tüm gece parti yapacağız. Ve unutma, sevgimizi göstermenin birden çok yolu vardır.
Maura'nın hediyesi düşündüğümden bile iyiymiş. Acaba alışverişe hemen gidebilir miyiz?
Alışveriş için sabırsızlanıyorum.
Hadi yürümeye başlayalım. Yani yüzmeye.
Dostlar toplanın. Böylesi daha iyi. Peki nereye?
Bütün iyi mağazalar şehir merkezinin arkasında.
Ha?
Bir sürü parlak güzel şey var.
Aa, buna ne dersin?
Oo, peki ya bu?
Ya bu?
Hiçbiri Maura için mükemmel değil.
Flick.
Ne yaptım ki?
Stingli, bir ses duydum. Aa, Stingli. Bu sefer zilini ne kadar sert çaldın. Ben iyiyim. <laughs> Stingli sizi korkuttuğu için çok üzgünüm. Mağazayı düzende tutuyor ama biraz sakar olabiliyor.
Ah Celani, işte Maura'nın Wonderwood'da yeni dostları.
Merhaba.
Merhaba.
Hanımlar, bunlar deniz anası Celani ve dostu Stingli. Mükemmel balerinler ve okyanus define mağazasının sahipleri.
Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum.
Aa.
Bak Stingli, sakar olan sadece sen değilsin.
Bulmanıza yardımcı olabileceğim özel bir şey var mı?
Buralarda bir yerde Maura için mükemmel bir hediyen yoktur, değil mi?
Mükemmel hediye mi? Hediyeyi mükemmel kılan hediye değildir. Ardındaki sevgidir. Sence Maura ne olsa sevildiğini hisseder?
Bilmiyorum. Okyanus Krallığı'na döndüğünden beri onu çok fazla görmedim. Şehirdeki her mağazaya gittim ve Maura için hala bir şey bulamadım. Ve oysa tüm günü hediyem üzerinde çalışarak geçirdi.
Biliyorum.
Bence birbirinize verebileceğiniz en iyi hediye vakit. Yani her gün bir hediyedir. Sevdiğimiz insanlarla geçirdiğimiz anlar, ah onlar da hediyedir. Belki de verebileceğimiz en iyi hediye.
Ah, anlıyorum. Ama hediyesi bu kadar abartılıyken Maura'ya vakit ayırmak çok zor. Ablam onun beni sevdiği kadar onu sevdiğimi göstermek istiyorum ben.
Aa, bence bunu biliyordur Martina. Ve kendine bu kadar yüklenmeni isteyeceğini de hiç sanmıyorum. Biraz ara ver. Belki de rahatladığında ilhamını bulabilirsin.
<laughs> Vay! Karnım acıktı. Aa, bir smoothie daha içebilirim.
Ben de. Sualtı kafeye geri dönüp biraz tazelenelim.
Şehirdeki her dükkana hiçbir günde gitmemiştim. İçebildiğiniz kadar smoothie'yi hak ettiniz benden. Siz kafeye gidin. Dostlar ve ben sizinle orada buluşuruz.
Yani bizimle gelmiyor musun?
Martina, sen de dinlenmelisin. Ben tavşanım, bunu bilirim. Ve dediğin gibi şehirdeki her dükkana girdin.
Belki bir şey atlamışımdır. Tek bildiğim vaktin tükendiği ve seçeneklerim de tükeniyor. Büyük kutlamadan önce Maura için bir hediye bulamazsam Mercan Sevgi Günü'ne gidebileceğimi sanmıyorum. Bana bir mucize lazım.
Hey kızlar, buna ne dersiniz?
Aa, gökkuşakları.
Parlak gökkuşakları.
Aa, onu yerine koy.
Bugün gördüğümüz her şeyden daha güzel ve benzersiz.
Lütfen Felicity, onu yerine koy. Hemen.
Sadece yardım etmeye çalışıyorum.
O sıradan bir inci değil. O bizzat Kraliçe Daviana'nın hediyesi. Beraber çalıştığımızda nasıl güzellikler yarattığımızı hatırlatması için.
Kulağa çok sembolik geliyor.
O sadece bir sembol değil. Kraliçenin büyüsüyle bu inci birbirimize değer verdiğimiz sürece bütün Okyanus Krallığı'nı ışıltı ve parıltılarla kaplıyor. Eğer inci hasar görür ya da kaybolursa ya da ona dokunulursa...
Parıltısı kalmaz mı?
Işıldamaz mı?
Peki, şu işe bak. <laughs> İnci ait olduğu yere döndü. Hala öncesi kadar ışıltılı ve parlak. Bir zarar gelmedi.
Aa, olamaz. Olamaz. Olamaz.
Ben çok erken konuşmuş olabilirim.
Mora. Evet.
Ne oldu?
<laughs> Yanlış bir şeye dokunduk sanırım. Sonra mağara çöktü. Ama ondan önce Dilek Simi'nin kayıp hazinesini bulduk. Dilek Simi oradaydı. Tıpkı bana eskiden okuduğun hikayelerdeki gibi. Felicity yeni bir inci dilemek için simi kullandı. Ah, olamaz.
Hayır. Mağara çöktüğünde düşen kayalar çarpmış olmalı.
Onca uğraş boşa gitti. Çok üzgünüm çocuklar.
Senin başına gelmesindense bunu tercih ederim kardeşim. Bir hata yaptım. Sevgimi göstermek için sana abartılı, fazla süslü hediyeler veriyordum. Ama şimdi hediyen üstünde çalışmak yerine günü seninle geçirseydim diyorum. Mercan Sevgi Günü aslında birbirimizle bağ kurmakla ilgili olmalı.
Seni görmek çok ama çok güzel Mora.
Kraliçe bu yüzden dilek siminin kullanılmasını istemedi.
Onlara ihtiyacımız yok. Birbirimizi seversek dileklerimizi gerçekleştirebiliriz.
Sen yapmak ister misin?
En azından bunu yapabilirim.
Ne? Oh! <laughs> Yaşasın! Stingli!
Yosunun tadı yine yosun gibi.
Her şey yine çok lezzetli oldu.
Bu yeni bir hız rekoru.
<laughs> Eski halimize döndük dostlarım. Ve bunun anlamını biliyorsunuz.
Mercan Sevgi Günü geri döndü. Bu gerçekten harika millet. Çok güzel. Sana yaptığım kolyeyi takmışsın. Beğenmene sevindim. Her ne kadar çok havalı olmasa da.
Havalı değil mi? Bu en sevdiğim. Birçok mutlu anımla bağlantılı ve sevgiyle yapıldı.
Bundan böyle hediyeler vermek yerine neden birbirimize vakit ayırmıyoruz?
Katılıyorum. O yüzden de Okyanus Krallığı'nda fazladan 2 gün daha kalacağım. Mercan Sevgi Günü'nden sonra kardeş zamanı.
<laughs> Kulağa çok hoş geliyor. Yani artık havalı hediyeler yok.
Evet, en azından birkaç gündür üstünde çalıştığım bu seferki hariç. Hazır mısın?
Bilmiyorum.
Başlayın.
Ha? Deniz atlarının prova yaptığı müzik.
Bu performansı kardeşime adıyorum. Martina'ya. Hepimiz okyanusun en iyi smoothie'lerini yaptığını biliyoruz. Ama çok güzel bir sese sahip olduğunu da biliyor muydunuz? Sahneye gel Martina.
Yapabilirsin Martina.
Kendini müziğe bırak.
Aa!
Onlar Kraliyet Adası'nda süslediğimiz mikrofonlar.
Dostlarım hadi sahneye gelin.
Bu akşam hepimiz yıldızız.
Mercan sevgi günü. Mercan sevgi günü. Mercan sevgi günü. Kıymetlidir dostlarla geçen anlarımız.
Bizi Mercan Sevgi Günü'ne davet ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ah, çok eğlenceliydi. Keşke Wonderwood'daki tüm dostlarımız burada olsaydı.
Seneye herkesi ama herkesi getirin.
Sence yapabilir miyiz?
Tabii ki. Ne kadar paylaşırsak o kadar mutlu oluruz.
Yediğimiz şekerlerden sonra çalışacak enerjimiz var. Biz kalıp Mora'ya temizlikte yardım edeceğiz. Wonderwood'da görüşürüz ablalarım.
Keşke evdeki işler konusunda da böyle hevesli olsalar. <laughs> Teşekkürler hepinize. Bana ve Filik'e karşı çok naziktiniz. Okyanus Krallığı'nın sihrini yok etmemizden sonra bile.
Şaka mı yapıyorsun? Bize Mercan Sevgi Günü'nün asıl anlamını hatırlattınız.
Evet, ekibimizin hikayesi denizin her yerinde anlatılacak.
<laughs> Şöhret sakın başını döndürmesin. <laughs> Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Görüşürüz.
Zorlu bir iniş oldu.
Tekrar bacak ve ayaklarımızın olması çok tuhaf değil mi?
Kesinlikle. Ama evde olmak gerçekten de çok güzel.
Yoksa burası <gasps> Wonderwood mu? Vay canına.
Aa!